Merhaba hanımlar, Gül'ün YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğenilerimi beğenilerinizi yapın, yorumlarınızı da yapın. Bu pembe bir ipten yaptım ama kırmızı görünüyor hanımlar. Böyle bir patiğimiz var. Küt burun ucu yaptık. Trabzanımızın arasına bir zincir çektik. Böyle dekolte bir patiğimiz oldu hanımlar. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle açayım. Böyle çok güzel. otuz altı otuz yedi ayak numarası. Ama mankenimiz olmadığından böyle. İnşallah gelecek mankenimizde. Şimdi başlıyorum hazırsanız hanımlar. Şöyle göstereyim size. Başlıyoruz hanımlar. Şimdi şu ayak köşemizdeki çift attığımız trabzanımız var. Bu trabzanlarımız bir zincir bir trabzan olarak dolandım. Böyle bir model elde ettim. Şimdi bir zincir bir trabzan bir zincir bir trabzan olarak göstereceğim hanımlar. üç dört beş altı. Şimdi modelimize başlıyoruz. Bir trabzan arası atlıyoruz böyle aradaki zincirden şöyle bir tane, şöyle hanımlar, penceremiz iki üç yaptım. Şöyle üçer zincir çekip şimdi şuraya dolgu yapacağım. Şimdi dolgu sıramızda dolgu var. iki zincir, üç de çekebilirim. Şöyle bir dolgu daha. üç tane batıyorum. üç zincir çekiyorum. Ve arada bir boşluk bırakıyorum. üç zincir çekip arada bir boşluk. Bu küt burun patik ucumuz dekolteli. İpimizi de soracak olursanız hanımlar, ipim dora pembe, ekranda kırmızı görünüyor. Niye oldu bilmiyorum ama kırmızı değil. Bak şöyle trabzanlarımıza bir zincir çekiyorum, batıyorum, bir zincir çekiyorum, batıyorum hanımlar. Böyle dekolteli olarak yaptım bunu.
Şöyle devam ediyorum. Modelde görüşmek üzere. Böyle yapıyorum hanımlar. Şu sona gelmiştim ya. Şuraya trabzanımın üstüne bir daha batıyorum. Çünkü eğri olmasın diye. Çünkü o taraf bir döner gibi oluyor. Şöyle üç zincir çekip trabzanımıza batıyoruz. üç zincir daha çekiyorum. Tekrar dolgu yapıyorum. üç dolgu, üç tane başına atıyorum dolgumuzu. Böyle devam ediyorum. Modelimiz böyle. Böyle nasıl göstereyim? Böyle. Şöyle şuraya batıyorum. üç zincir çekiyorum, batıyorum. Böyle sonuna kadar devam edeceğiz hanımlar. Bir günde örün, giyin ayağınıza. Çok güzel oluyor, çok rahat oluyor. Denedim hanımlar. Bak böyle. Böyle yukarıya kadar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sıra devam ediyoruz hanımlar. Böyle. üç zincirimizi çektik. Şöyle üç zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç. Hepsini birlikte çekiyorum. bir, iki, üç. üç. Modelimiz çok kolay. Böyle sıra sonuna kadar on bir tane, üç, altı, dokuz, on bir tane yaptık mı? Son sıramıza geldik hanımlar, bak. Son sıramız bu. on birinci sıramız. bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Batıyorum. üç zincir çekip buraya batıyorum. üç zincir çekip böyle üç zincir böyle hanımlar. Bu dekolteli yerimizde trabzanın bir zincir çekip bir trabzan batıyoruz. Bir zincir çekip bir trabzan batıyoruz hanımlar. Devam ediyoruz. Böyle oluyor. Modelimiz böyle. Böyle. Şimdi ayağımızın üstündeki yere geldik hanımlar. Şuraya üç tane trabzan yapıyoruz. Geri dönüyoruz. üç zincir çektik. Şöyle trabzanımızı üç tane şurası olacak hanımlar. Şu kısmı şöyle olacak. Sıra sonumuz böyle hanımlar. Bak. Böyle devam ediyorum. Trabzan çekiyorum üç tane. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Böyle devam edeceğiz. on beş sıra devam edeceğiz hanımlar. bir, iki, üç, dört sıra gitmişim ben. Devamı on bir sıra daha gideceğiz. Ondan sonra görüşürüz. Şimdi topuk çevirmeye geldik hanımlar. Bak bitirdik. on beş sıra yaptık şurayı. iki sıra daha gittiğimizde bitecek. Şimdi topuk çeviriyoruz hanımlar. on beş trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane delik bıraktım. Şimdi topuk çevireceğiz hanımlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş tanesini kestim hanımlar. Şimdi devam ediyorum. Sık iğneyle kestim onları. Bak şöyle aynı trabzan gibi. Şu topuğa bir daha geleceğiz. Şimdi ikinci sıramızın topuğunu çevirmesine geldik hanımlar. Üç tanesini sık iğneyle böyle çekiyoruz. Bir, iki, şöyle kendi üç oluyor. Böyle. Şöyle içini dışına çeviriyoruz. İçi dışa çeviriyoruz hanımlar. Şimdi keseceğiz. Birlikte kesiyoruz. Bakın şöyle karşılıklı alıyorum. Şöyle ipimle örüyorum bak. Böyle. Böyle örüyoruz hanımlar, bitiriyoruz. Bitirdim hanımlar. Bak şöyle güzel oldu. Şöyle gösterebilirim. Şu arkamızda gösterelim. Bak topuğumuz da böyle. Çok güzel. Şimdi ayağımla göstereceğim size. Bakın hanımlar, şimdi ayağımda gösteriyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.